Karanlıkta zor görünür ama bak burada ağaç şeyleri görüyor musun?
Yo, daha kolay.
Zeytin, zeytin şeylerini. Ne diyorlar bunlara? Çiçekleri diyelim. Bayağı bir bayağı bir zeytin var bu sene inşallah.
Zerre değil miydi?
Yani dökülmezse, bir dolu molu vurmazsa.
İnşallah.
Ağacın içi biraz şey, e, içi toparlanmak istiyor.
Karmaşık.
Ya o buradalıları kesmek istiyorum. Yukarı doğru çıkan, ağacı boğan, e, verim vermeyen dalları çıkarmak istiyorum.
Mesela şunların hepsi verim vermiyor mu?
Hiç vermiyor bunlar. Bunlar şey, e, ağaç bunları her sene atar. E, ya, ağaç bunları her sene çıkarıyor vücudunda.
Nasıl? Nasıl atar yani?
Bun, bun, yok, yara gibi değil.
Yara gibi.
Bunlar şey, e, sürgün diyelim.
O.
Bunlara sürgün diyorlar. E, şey değil yani. Meyve vermiyor. Ya da işte zeytin vermiyor. Gel. Her sene buralardan sağından solundan bunlar çıkar. Bunları ayıklıyoruz, temizliyoruz ki ağaç rahatlasın. Bunlara çalışmasın. Yani bu dallar böyle ince ya. Bunlar işte birkaç ay daha beklese bunlar kalın dal oluyor. Kalın dal olabilmek için ağacın enerjisini sömürüyor. Ağacın enerjisini sömürünce zeytinler minik minik kalıyor. Yani bu ağaç zeytine mi çalışacak?
Yani sırayla.
Dala mı, dala mı çalışacak? Bu, bu onun adına dala çalışmak deniyor. Dala çalıştığı zaman da yani verim vermiyor. Ya biz bu ağacı e, niçin? Ya ağaç daha doğrusu kendini budadığımız zaman veya böyle e, rahatlattığımız zaman aslında mutlu oluyor. Yani tabii ki hissettiriyor.
Hissettiriyor mu?
Yani kendi de hissediyor, bize de hissettiriyor. Verimi değişiyor ağacın. Yani zeytini şey yapıyor. Daha iri veriyor mesela. Yani biz buradan kaç senedir doğru düzgün verim alamadık. Niye? Çünkü burayı budamadık. Bu budadıkça budadıkça şeyi artıyor bu, bu ağaçların iştahı artıyor.
Çok iyi bu da bak.
Anladın mı? Enerjisi ne doğru yere yöneltiyor. Yoksa dala çalışıyor. Yani ağaç dal üretiyor. Ama zeytin üretmiyor. Yani bunu işte ağaç kendini bunu kendi ayarlayacak hali yok. Bu e, zeytin ağacı böyle bir ilgi sevgi bekleyen bir ağaç yani. E, bazı ağaçlar vardır.
Geleceğe her gün bakacak mı?
Aynen bakman lazım. Her sene, her hatta her geldiğinizde diyorlar. Yani bazı çiftçilerden duyuyorum. Diyor ki her geldiğinde budarsın diyor. Yani hiç öyle bunun zamanı yoktur diyor. Yani mesela
Gördüğünde budarsın.
aynen ee, bazı bazı dalları mesela işte e, bazı kalın dalları her zaman budayamazsın ama e, bu piçleridir.
Bence de.
Piç diyoruz. Bu altta çıkan sürgünlere piç deniyor. Ağacın içindekilere de dal diyelim. Hadi bakalım. Bu dalları kesiyoruz ki ağaç dala çalışmasın. Bak ağacın içi biraz aydınlandı. Ve daha da açmam lazım. Hatta üstüne çıkıp içini ayır, ayıklamam lazım.
Ben o olayı çok seviyorum.
<laughs> Yani burada maksat ağacı e, yönlendirebilmek.
<laughs>
Yani hı hı.
Doğru işe yönlendirmek.
Mübarek ağaç. Zaten zeytin ağacı. Zeytine e, Allah yemin ediyor Kur'an-ı Kerim'de.
E, buna bundan dolayı ve zaten e, zeytin e, hem maddi hem manevi anlam var bizim için ya. Yani şu anda zeytinyağının herhalde tenekesi çok emin olmamakla beraber iki bin üç bin lira civarı olması lazım. Yani tenekesi on altı on yedi lira. Hadi üç bin lira olsa iki yüz lira civarında bir fiyatı var litresinin. Evet. üç yüz lira olursa dört bin beş yüz lira yapar bir teneke ya. Yani biz işin maddi olayında tam değiliz de ama e, bunlar bize emanet bu ağaçlar.
Biz
Bunlar bizim dedelerimiz dikmiş bu ağaçları. E, biz bunları sadece yani gelip topluyoruz yani. Allah bırakıp gidenler razı olsun. Allah rahmet eylesin. Ama şimdi e, bize de düşen şeyler var. Yani evimizde oturup da zeytinin ayağımıza gelmesini beklememeliyiz. E, ne demişler? Tarlada izi olmayanın hasatta yüzü olmaz mı? Öyle bir söz var. Yani bir şey bekliyorsan bu tarlandan ona göre ona bir emek sarf etmen lazım. Böyle şöyle. Zaten bak bunların oğlum üstüne bak, bunlarda şey de yok. Bak zeytin yok bunlarda. Minik minik noktacıklar yok yani. Bu dallar çünkü dediğim gibi sadece dal olmak istiyor şimdilik. Ee, bu ağaç da küçük bir ağaç değil. Hatta bu ağacın şeyi de e, ilk budamları da doğru yapılmamış. Yani normalde ziraat mühendisleri diyor ki bu ağaç tek dal olması lazım diyor. Tek dal üzerine gitmesi lazım diyor. Bu ağaç üç dal mı dört dal mı artık Allah ne verdiyse.
üç dal, yani üç kalın dal.
Esas diyor yani bir tane dal olmalı. O bir tane dal ağacı e, daha performansını arttırır diyor. Yani şu anda üç ağaçmış gibi bunda şey oluyor. Enerji çekiyor topraktan. Ya velhasılı yanlış bir işlem. Yanlış işlemin sonucu da böyle devasa üç dört köklü, üç dört dallı ağaçlar. Evet, kes kes bitmiyor. Ve bunları her sene kesmemiz lazım sadece.
Her yıl da bunun videosunu çekelim bence.
Çekelim. Aynen, hatıra olur. Hem de e, belki de e, zeytin ağacı olup da e, işte ağaca hiçbir dokunuşta bulunmadan e, zeytinyağı bekleyen e, kişilere <laughs> ders olur aynen.
Bilgi. Kişilere ders olur.
O, onlar da izlerler. E, esas bizim mesleğimiz çiftçilik değil ama biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Kamerayı da ben bir yerde sabit tutamadım.
Evet.
Dur dur.
Maşallah bu ağaçta bayağı bir dal var.
Patlat patlat.
Yani üstüne çıkmam gerekecek büyük olasılıkla.
Çıkma çıkma. Hadi bu çıkma.
Çıkmazsam nasıl alacağım, alamam.
Alma alma. Bunları, bunlar bu kadar. Gel hadi hani. Ben yaparları gösterdim.
Şu an saat bayağı bir geç oldu.
Kaç oldu?
on, on iki olmuş.
Bu mu geç oğlum?
Evet, çok sıcak. Yazın.
Daha yaz sayılmaz aslında. Bahardayız.
Sıcak anne.
Nisan ayındayız.
En Nisan baba.
Nisan ayı yaz değil oğlum.
Aralık.
Aralık ne? Aralıktan kaç ay uzaktayız? Dört ay.
Dur dur. Aralık, Ocak, Şubat, Kış, Mart, Nisan, Mayıs, İlkbahar, Temmuz, Ağustos, Eylül.
E, e ilkbahardasın o zaman.
İlkbahar da yani.
Yok lan ne var.
İlkbahar da yani. Cayır cayır bir ilkbahar yaşıyoruz.
Evet, görüyor musunuz elimi? Bu işte bu bir zeytin ağaçlarına uğrayan bir hastalık, pamukçuk hastalığı diyorlar. Ee, inşallah verimimizi etkilemez. Kestim ama daha bitiremedim. Ben üst dallara çıkmak istiyorum.
Oluk olmadık yerlerden çıkıyor pamuklar.
Evet, dur dur Salih'cim, ben içine gireyim.